Alayım ama çok vaktim yok dediğim gibi. Emin Bey, büyük tehlikeler mi bizi bekliyor bu düzenlemeyle? Şimdi son cümle Şaban Bey öyle söyledi.
Valla ben aynı kanaatte değilim. Bakın şimdi bu meseleyi ortaya koyan kim? Engin Altay, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerinden. Peki Engin Altay daha önce ne demişti? Bize millet muhalefet görevi verdi kardeşim. İfade aynen bu kardeşim. Biz bu iktidar dünyanın en iyi işini bile yapsa biz bunu desteklemeyiz demişti. Bugün de karartmaya, bu olayı kirletmeye çalışan bir Engin Altay'dan bahsediyoruz. Yani Engin Altay bu meseleyi ortaya koydu. Şimdi bakın yönetmelikte şu ifade vardı. Çok sübjektif bir ifadeydi ve Türk Ceza Kanunu'nda kesinlikle suç olarak düzenlenmemiş bir takım muğlak ifadeler vardı. Mesela tutum ve davranışlarıyla yasa dışı, siyasi, yıkıcı, irticai, bölücü, ideolojik görüşleri benimsememiş. Şimdi tutum ve davranışlarıyla bu tür görüşleri benimsediğini bir insanın nasıl belirleyeceksiniz? Benimsemediğini nasıl belirleyeceksiniz? Yani bir elinizde makinem var, makineye mi bağlayacaksınız bu insanı? Bu muğlak ifadeler kaldırıldı. Şimdi okumaya başlarsam süre de yetmez.
Tanımı üzerinden de zaten yürüyen bir tartışma var, doğru.
Programın sonuna kadar gider. Tek tek tadat edildi. Yani sıralandı. İşte şu suça giren, şu suça karışan, şunu yapan, şöyle yapan, böyle yapan ete ve kemiğe büründürüldü. Hukuki boyut kazandırıldı. Yani işte 2021 Türkiye'sinde şu insan şöyle düşünüyor olabilir ha. Ben onun önünü keseyim yaklaşımının önüne geçildi. Bana göre çağdaş hukuk neyi de gerektiriyorsa, dünyadaki düzenleme ne gerektiriyorsa, Türkiye ileri bir ülke olarak hangi adım atması gerekiyorsa o adım atıldı. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi bakın, şimdi bir saniye, bir saniye.
Semiha Hanım, Emin Bey'e bir soru sorabilir miyim?
Olur, sor, sor.
Bir soru sorabilir miyim?
Tamam.
Biraz önce KHK'lıları
Madem öyle. Tamam.
konuşurken dedi ki ya işte mahkemeden beraat etmiş olsa da devletin işte yöneticileri, devletin ilgili yerleri o kişinin beraatini, hani beraat etmiş olmasını kabul etmiyor, örgüt üyesi olabileceği ihtimaliyle görevine iade etmiyor dedi, değil mi?
Evet.
Şimdi burada aynı durumu kendisine soruyorum.
Tamam.
Burada irticai faaliyetlere bulaşmayanı nasıl anlayacaklar?
Anladım ben soruyu. Anladım soruyu. Şimdi bakın devletin elinde özellikle bu işleri
Tamam, cevabı Emin Bey aradan sonra alayım. Kısa bir tarikata üye olduğuna dair belge yok ki dedi Şaban Bey. Yani bu durumda irtica faaliyette olan cemaat mensuplarının askeri okullara girişini nasıl önleyecekler diye sordu.
bana sorduğu soru Semiha Hanım şuydu. Kanun hükmündeki kararnamelerle görevden alınanlar
Buydu. Tabii öncesinde onu bağlayarak.
Görevlerine iade, oradan bağlamıştı.
Ondan bağlamıştım, evet.
Görevlerine iade edilsin denildiğinde de neden karşı çıkıyorsunuz denilmişti. İkisi aynı konu değil. Ben kanun hükmünde kararname ile görevden alınanlarla ilgili olarak defalarca İçişleri Bakanı ile görüştüm. Bunlarla ilgili ya işte ailesini tanıyoruz, şöyledir, böyledir dedim ama bazılarında ciddi anlamda dehşete düştüm. Hukuken herhangi bir bilgi yok elinizde ama öyle şeyler ortaya çıkıyor ki yani hukuken bilgi yok derken hukuken mahkum edebilecek bilgi yok ama öyle bilgiler çıkıyor ki şaşırıp kalıyorsunuz. Yani burada başka bir konu var. Şimdi aslında çifte standart, bir saniye, bir saniye.
Peki aynı şey askeri okullar için de geçerli değil mi?
Çifte standart şu, burada bakın bir algoritma var. İçişleri Bakanlığı bir algoritma ortaya koymuş. Diyor ki hukuken evet bir sıkıntı yok ama ben kanun hükmündeki kararnameyle bunları görevden aldım çünkü diyor. Çünkü bana göre kesin ve net elimde bilgi, delil var. Bunların işte FETÖ denilen terör örgütüyle ilişkileri sabit diyor bana göre. Şimdi burada bu kanun hükmündeki kararnamelerle görevden alınmaları, hukuksuzluk, vicdansızlık, yanlış olarak kabul eden, gören, savunan anlayış buradaki bu muğlak ifadeyi nasıl savunuyor ben hayretler içindeyim. Çünkü şöyle bir ifade var. Diyor ki irticai faaliyetlere karışmış veya irticai düşüncelerinin içinde olmak. Şimdi irtica nedir? İrtica gericiliktir. O zaman bana göre diyelim ki A partisi veya C partisi ya da açık isim verelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bazı 1930'lara işte 1940'lara güzellemeler yapanlara ben de gerici deyip askeri okullarda eğer etkili ve yetkili olsam ben bunları almıyorum kardeşim bunlar gericidir desem hak mıdır? Hukuk mudur, doğru mudur? Yani burada bence yapılan son derece doğru. Ete kemiğe büründürüldü ve irticanın önünü açma.
Ama Semiha Hanım burada itiraz etmem lazım.
Bir saniye.
Yani
Tamam, alacağım itirazı da.
Tamam et, ben bir konuşayım ondan sonra.
Emin Bey
irtica der, hocam özür
Tamam.
tamamlasın.
dilerim. Yani irticai faaliyet derken 1930'lara 1940'lara dönüş kastedilmiyor.
Tamam. Ya işte kastedilmiyor.
Yani devletin
Neyin
Gericilikten oraya gidiyor zaten.
düzenini, devletin anayasal sistemini şeriata döndürme girişimleri dile getiriliyor.
Neyin? Ne işte öyle bir şey. İrtica demek o demek değil.
İrtica derken kastedilen o Türkiye'de.
Kastedilen diye işte kastedilerek Türkiye bir hukuk devletinde, bir çağdaş devlette kastedilmek olmaz. Açık ve net olarak tadat edilmiş, sıralanmış. Bana göre son derece doğru yapılmış ve duvarlar örülmüş. O kadar sağlam duvarlar örülmüş ki irtica dediğiniz, öyle kastedilen, işte kastettiğiniz o görüşlerin oraya girmesi bundan sonra mümkün olmayacak ve hukuki olacak, ete kemiğe bürünmüş olacak. Kimseye de haksızlık yapılmayacak.
O zaman beraat eden KHK'lılar neden işe döndürülmüyor?
Yani şimdi ben onu söyledim, beraat eden KHK'lılarla ilgili elde veri var. Bunlarla ilgili elinizde veri yok çünkü araştırmamışsınız, bakmamışsınız. Burada sadece ve sadece şunu diyebilirsiniz. Ya ben beğenmedim, başörtü takıyor. Bunu ay sakalı şöyle, ben vay babası şunu yapıyor diyerek mesela bakın 28 Şubat zihniyeti, isim vereyim, Mustafa Kahramanyol.
Hayır, hayır öyle değil. Hayır öyle değil.
Profesör Tabip Albay. Bunu irticai faaliyetler, disiplinsizlik dedi ama irtica kapsamına soktu ve ordudan attı disiplinsizlik sebebiyle. Nedir biliyor musun? İki tane rapora baktım ben hazırlanan bu istihbarat raporuna. İki tane gerekçe var. Birisi eşi başörtülü diyor.
Çok yaşayın.
Ben hapşırmak zorundayım, siz bilirsiniz her program.
Eşinin başörtülü olması suç değil ama eşi başörtülü değil. Çok iyi tanıyorum. Bakın isim veriyorum. Mustafa Kahramanyol. Devam ediyorum. İkincisi de evinin doğalgaz dönüşümü sırasında kalorifer kazanını camiye hediye etmek ve buradan irticacı olduğu kanaatine varıyor. Buradan oradan atıyor. Yani bu tür haksızlıklar vardı. Bana göre yapılan bu düzenlemeyle bu tür haksızlıkların önüne geçilecek. Doğru bir adım atılmıştır ve ayrıca şu da var. Vay fetö işte örneğini yaşadık. Fetö gibi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız değerlendirmeleri de bana göre yanlış. Ya fetö denilen örgüt, fetö denilen yapılanma, şer örgütü bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nı öldürmeye çalıştı. Bu ülkeyi idare edenler bu yönetmeliği değiştirenleri yok etmeye çalıştı. Hepimize saldırdı. Şimdi bununla karşı karşıya kalan, bununla hesaplaşmış olan bir yönetimin herhalde bu tür örgütlerin önünü açması beklenemez. Bana göre burada bir kirletme var. Yani daha sağlam temellere oturtuldu harp okuluna girişler, daha doğru bir karar verildi ve ayrıca hukuk devleti olmanın gereği yerine getirildi. Ve mesele budur.
Peki.
Yani bunun üzerinden bir çıkarım yapmak, bunun üzerinde tepinmek doğru değil bana göre.
Tekrar geleceğim. Şöyle bir başlık altında herkes kim ne düşünüyor bir. Peki doğru bir hamlede bulunuldu. Bu düzenleme zaten gerekiyordu diyor Emin Bey.
Şimdi Emin Bey'i dikkatle dinledim, Şaban Bey'i de dinledim. Semiha Hanım, 2010 yılına kadar irtica, Milli Güvenlik Strateji Belgesi'nde suç, tehdit olarak görülüyor. 2010 yılında yapılan değişiklikle, hani bizim kırmızı kitap diyoruz ya, şimdi o maviye dönmüş. O mavi kitapta irtica oradan çıkartılıyor. Cemaatler ve tarikatler de tehdit olmaktan çıkartılıyor 2010 yılında. Yani olayın bugün yapılan değişiklik esasen 10 yıl önce ilk adım atılıyor. Yalnız o dönemde de ben bu değişiklikte tabii ki orduda fetö mensuplarının da önemli bir bu değişiklik, yani irticanın çıkartılması, cemaat ve tarikatlerin suç olmaktan çıkartılması konusunda bir çaba içerisinde olduklarını tahmin ediyorum. Şimdi bu çıkartılıyor. Burada bir yönetmelik var. Bu yönetmeliğin adı diyor ki Milli Savunma Üniversitesi Harp Okulları Yönetmeliği. Yeni çıkan yönetmelik bu. Bunun 30. maddesinde düzenlemeler var.
Şimdi diyor, deniyor ki işte bu yani irtica çok geniş bir kavramdı. Ne olduğu belli değil. Bunu yasalarda karşılığı olan cümlelerle ikame ettik. Yani evet.
Eğer bu gericilikse hangi faaliyet gericilik?
Evet.
Bunun tanımı.
Şimdi mesela burada bir madde var. I maddesi, toplumca tasvip edilmeyen ve uygun görülmeyen kazanç yollarında çalışmamış ve halen çalışmıyor olmak. Bu da mesela toplumca tasvip edilmeyen derken burada da mesela bir müphemlik var. Yani hani irticada bir müphemlik var, dolayısıyla da onu somutlaştırıyoruz diyorlar ya. Getirilen yeni yönetmelikte de maddelerde müphemlik var. Buyurun bu maddede de var. Şimdi burada amaç şu, bence cemaat ve tarikatlerden gelecek kişilerin orduya alınmalarını, müracaat etmelerinin yolunu açmak. Yani olay budur.
Bir örnek verebilir misiniz?
Örnek şu, mesela X cemaatinden veya X tarikatinden eğer güvenlik soruşturmasında geçiyorsa, bu önceden olsaydı mesela 2010 yılından önce bu tehditti, bunların daha müracaatları alınmazdı. Ama şu anda o müracaatları almak zorundalar çünkü bunlar bir tehdit olarak görülmüyor. Şimdi birincisi bu. Peki Türkiye FETÖ belasını yaşamış bulunuyor. İşte şimdi konuşuldu da yani FETÖ belası işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın en dibine kadar gitmişler. Orada Fuat Avni diye oradan en gizli bilgileri veriyorlardı. Şimdi şöyle düşünün, yani tarikat cemaatler toplumun gerçeği. Yani bu konuda diyeceğim hiçbir şey yok. Yani toplumun gerçeği ama devletin bazı kritik yerleri var. Oralarda olması halinde aynen FETÖ'de olduğu gibi o bilgiyi Cumhurbaşkanı'na mı veriyor yoksa dışarıdaki birisine mi verecek? Mesela örneğin aldığınız cemaat tarikatlerden 5 tane cemaat tarikat üyesini aldınız. 5 tane Tugay komutanı bunlar. Hepsi Tugay komutanı veya Korgeneral. Tugaylar cemaatler arasında bölüşülecek. Tümenler bölüşülecek. Orada hiyerarşi kalır mı? Yani oradaki adam onun üstündeki, ordudaki üstündekine mi bilgi verecek yoksa dışarıdaki cemaat üyesine mi bilgi verecek? Mesela Merkez Bankası'na atadığınız yardımcı faiz arttırımını önceden bunun vermeyeceğini nereden bileceksiniz? Veya örneğin Cumhurbaşkanı'nın operasyon planı yapacak. Diyelim X yere, örneğin diyelim Irak'a operasyon. Bir cemaat çıktı dedi kardeşim Müslüman Müslümana şey olmaz, öyle şey olur mu? Onlar da Müslüman, niye operasyon yapıyoruz diye. Orada 5 tane Tugay komutanı var ve onların hepsi o cemaate bağlı. Ne yapacaksınız? Hiyerarşi bozuluyor, bozulur. Ordunun tekliği kalmaz. Emir komuta darmadağın olur. Bakın bunlar toplumun gerçeği. Ha, önceden de şöyle bir şey vardı. Ben toplumun travmasını da anlayabiliyorum. Niye? Başı kapalı herkes şeytanlaştırılıyor kardeşim. Böyle bir şey yok. Yani insanlar inançlı, camisine de gidecek, ibadetini de yapacak, orucunu da tutacak. Sen ona niye karışıyorsun? O dönemdeki uygulamalar çok yanlıştı.
Ama şu anda da devlet kendi bindiği dalı kesecek bir noktaya götürüyor. Yani FETÖ kalkışması nasıl oldu? İşte Cumhurbaşkanlığından bilgiler gitti. Kurumlardaki elemanları hiyerarşiye bağlı değiller, dışarıdakine bağlıydılar. Ve devletin bütün bilgileri gitti ve sonuçta kalkışmayla sonuçlandı.
Peki bu kadar zarar verecekse niye böyle bir düzenlemeye gidiliyor?
İşte bakın bunlar hep böyle şeyli oluyor. Yani hep yani cehenneme giden yollar hep iyilik taşlarıyla döşelidir ya. Türkiye buna dikkat etmesi lazım. Yani Sayın Erdoğan bu süreci yaşadı. Kendisi gördü. Yani FETÖ belasının nelere yol açtığını kendisi gördü. Şimdi kardeşim tamam FETÖ terör örgütü diyoruz ama bütün hepsi müracaat edebilir. Sen artık önünde bir mekanizma kalmamış. Burada da orduda da bir hiyerarşi kalmaz. Yarın orduda belli kuvvet komutanlıkları ele geçirilir. Belli cemaatlere bağlı olur. Sen orduda da birliği dirliği sağlayamazsın. Burada bence biraz böyle devletin belli yerleri var. Bunları mesela buralarda diyelim istihbarat. İstihbaratta eğer dışarıda birisine bağlıysa çalışanlar, yani devletin istihbarat hiyerarşisindeki en üstte değil de dışarıda birisine bağlıysa o bilginin gitmeyeceğinden nereden emin olabilirsiniz? Örneğin Merkez Bankası'nda, hazinede, örneğin Cumhurbaşkanlığında, örneğin veya örneğin ordu komutanlıklarında verirsiniz bir şey sizi uymaz.